Kalp omegası ile beyin omegası farklı şeyler mi? Kim hangisini kullanmalı?
Bu güzel bir soru gerçekten. Şöyle, şunun çünkü <laughs> güzel. Bir önce omega 3'ü anlatıyorduk insanlara. Biz omega 3'ü evet inceldi.
Değil mi? İnceldi de inceldi sorular.
Ama omega 3'ün iki tane omega 3'ümüz lazım bize, insanlara. Bizim için EPA ve DHA. EPA, eikosapentaenoic asit diyelim basitçe. Erzurum, Paris, Ankara diyelim. EPA. İkincisi dokozaheksaenoik asit, Diyarbakır, Hakkari, Ankara diyelim ona da. Dokozaheksaenoik asit daha ziyade göz ve beyin için lazım. Aslında o da kalp omegası olarak faydalı olabilir ama kıyasladığınız zaman beyin göz omegası dedik mi çocuğum daha iyi görsün, yaşlanmada daha az sarı nokta hastalığım olsun, yaşlanırken daha geç bunayayım, bellek sorunum olmasın ya da okula giden çocuğum daha akıllı olsun diyorsanız DHA ağırlıklı omega 3 kullanacaksınız ki firmalar artık bunu bu hale getirdiler.
Değil mi?
İki ayrı ürün yapıyorlar. Birine 500-400 mg DHA basıyorlar. Yüksek olan bu. 500 mg DHA muazzam bir miktar. Ya ama ben bypasslıyım. Ben kalbimde stent taşıyan birisiyim.
Evet.
Benim plaklarım var. Benim beyin damar hastalığım var. Daha önce inme geçirdim. Kolesterol yüksekliğim, hipertansiyonum, diyabetim var. Bana damar omegası, kalp omegası lazım. O zaman EPA, eikosapentaenoic asit günde 700 mg. Hatta 1 gram civarında. Trigliseridim yüksek. O zaman 2 gram civarında EPA ağırlıklı bir omega 3. İşte burada omega 3'leri de artık ilaç gibi kullanacağımız yeni bir devredeyiz. Önce varlığını reddediyorduk. Şimdi ilaç gibi kullanacağız. Mesela omega 3 fonksiyonel tıp değil.
Fonksiyonel tıp dedikleri mi?
Fonksiyonel tıp da bana göre alternatif tıbbın yeni bir çıkış noktası olmaya çalışıyor. Fonksiyonel tıp diye bir tıp var ama fonksiyonel tıp da kendisini fonksiyonel diyetisyen, fonksiyonel yaşam koçu, fonksiyonel bilmem dermatolog falan gibi böyle saçma sapan alanlara doğru kendini attı gitti. Bence savruldu. Fonksiyonel tıp şu demek: insanı beden ve ruhla bir bütün olarak düşünen, insanı karaciğeri, dalağı, böbreği birbirine ayırmadan organ ve sistem olarak bir bütün olarak düşünen ve insana hizmet ederken korumayı ve tedaviyi bir bütün olarak düşünen, korumayı ve tedaviyi bir bütün olarak düşünürken geleneksel tıpla modern tıbbı, bilimsel tıpla tamamlayıcı tıbbı bir arada düşünen, yani integratif düşünmeyi bilen bir tıp alanı konsept. Zaten bunu modern tıpta artık yapmaya başladı. Öyle bir alan, özel bir fonksiyonel tıp uzmanlık alanı falan yok. O uzmanlıkların hepsi bir şekilde kurslardan geçerek aldığınız sertifikadır, uzmanlık falan değildir bana göre. O başka bir konu, onu başka bir zamanda konuşabiliriz. Esas mesele burada şu. Eğer siz İlaçlardan zarar görmek istemiyorsanız, ilaç gibi etkili olduğu artık yavaş yavaş netleşen doğal ingredientleri, doğal maddeleri, molekülleri, mucizeleri doğal eczaneyi açarak sisteme sokacaksınız. Bugün omega 3'ün 5 yıl önce etkinliğini kabul etmeyen kardiyoloji camiası eğer şimdi trigliserit düşürmek için reçetesine omega 3 yazıyorsa ve bu reçetedeki omega 3'e devletin sağlık kurumu, Sağlık Bakanlığı ya da Amerikan Besin ve İlaç Dairesi ilaç muamelesi verip izin görüp izin veriyorsa başka bir noktaya gidiyoruz. Zaten bana göre tıbbın geleceğinde biyoteknoloji var.
Hı hı.
Yani kendi vücudumuzun maddelerini dışarıda üreterek kendi ilacımız gibi kullanmak savunma maddelerimizi. Çünkü kendi savunma maddelerimizin varlığı olağanüstü.
Hı hı.
Zaten kullanıyoruz, onu da söyleyeyim. Örneğin hepatit tedavisinde kullandığınız interferonlar sizin vücudunuzda zaten var olan ama dışarıda üreterek yoğun aldığınız interferonlar.
İşlenilip.
Öyle düşünün. Dolayısıyla modern tıbbın biraz geleneksel tıpla entegre olması ama geleneksel tıbbın şaklabanlık, biraz gelirle ilgili, biraz palavrayla ilgili, biraz ot çöple ilgili kısımlarındaki hataların dışlaması, kabul edilebilir olanları da kabul edip kendi şemsiyesinin altına alarak güvence içinde tüketiciye, hastaya, korunmada, tedavide ihtiyacı olana sunması zamanı gelmiş gibi görünüyor.